Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bir saniye başkanım. Tamamdır başkanım.
Demokratik, laik bir hukuk devleti olan,
Demokratik, laik bir hukuk devleti olan
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı,
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
bunları davranış halinde göstereceğime, ve ilkelerine,
bunları Atatürk inkılap ve ilkelerine,
anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
milletin hizmetinde olarak,
milletin hizmetinde olarak,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine
bağlı kalarak uygulayacağıma,
bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin.
Türk milletinin,
Devletin memuru olmak çok önemli. Yani devlet memuru olmak gerçekten bu ülkede bir şeref, bir onur. Ben hepinizden zaten hepinizi çok iyi tanıyorum. Yapınızı biliyorum. Hayata bakışınızı, çalışkanlığınızı biliyorum. Namuslu oluşunuzu biliyorum. Ama e, kurallardan bir tanesi de bu. Yemin etmemiz gerekiyor. E, biz göreve geldiğimiz günden beri hep şunu söylüyorduk. Tüyü bitmedik yetimin hakkını kimseye yedirmeyiz, kimseye de haksızlık yapmayız. E, bu yolda gidiyoruz, hak, hukuk, adalet diyerek gidiyoruz. E, ben sizlerden hiçbir şüphem yok. İnşallah bu yemin ettikten sonra da bugüne kadar olduğu gibi e, bundan sonraki hayatınızda, memuriyet hayatınızda e, hep başarılı olursunuz. Hep devlete layık memurlar olursunuz. E, bireylerle siyaset yaparak bu işler bir yere kadar gidiyor ama e, önemli olan devleti temsil edebilmek. E, bizler burada yolcuyuz. Bundan sonra sizler hancı olacaksınız. Ben hepinize